Naim Babüroğlu, PKK Suriye'de özerk yönetim kurdu. Tarih 4 Haziran 2015. Yer Washington. CFR. Dış İlişkiler Konseyi toplantısı. Masada sıra dışı bir buluşma. İsrail Dışişleri Bakanlığı Direktörü Dor Gold ile Suudi Arabistan temsilcisi Macit Eşki 7 maddelik tarihi bir anlaşmayı açıklar. Anlaşmanın Türkiye'yi ilgilendiren en sarsıcı maddesi şu: Suudi Arabistan ve İsrail bağımsız bir Büyük Kürdistan projesini desteklemektedir. Kürdistan bölgede İsrail ve Suudi Arabistan'ın ortak hasmı İran'dan, Türkiye'den ve Suriye'den alınacak topraklar üzerinde kurulacağı için iki ülkede bundan memnuniyet duyacaktır. Anlaşma önemliydi ama anlaşmanın yapıldığı toplantı daha da dikkat çekiciydi. CFR toplantısı. CFR 1921'de kurulur. ABD'nin derin aklının önemli bir halkası. Dünyanın en güçlü bankeri George Soros. Hem ekonomik hem de politik alanda büyük bir etkiye sahip David Rockefeller. ABD Merkez Bankası'nı uzun süre yönetmiş olan Alan Greenspan. ABD'nin dış politikasının etkili aktörlerinden ünlü Henry Kissinger. ABD'nin dünyayı yöneten stratejilerini yazan Brzezinski. ABD tarihinin ilk kadın başkan yardımcısı Albright Madeleine. ABD Dışişleri Bakanlığı'nı yapmış meşhur Condoleezza Rice, CFR üyelerinden bazılarıdır. 10 yıl sonra, takvim 12 Ağustos 2025'i gösterdiğinde CFR bu kez sitesinde uzun bir makale yayınladı. Kürtlerin devletsizlikle uzun mücadelesi başlıklı bir yazı. Zamanlama oldukça anlamlı. Yazıdan bir bölüm. Kürtler dünyanın devletsiz en büyük halklarından biridir ve İran, Irak, Suriye ve Türkiye'de önemli azınlıklar olarak yaşamaktadırlar. Yüzyıldan fazla süren hak, özerklik ve hatta bağımsız bir Kürdistan mücadelesi dışlanma ve zulümle şekillenmiştir. Yazının özeti şudur. 1920 Sevr Antlaşması'nda vaat edilen devlet, Lozan'la alınmış, Kürtlerin devlet olma hakkı 100 yıldır engellenmiştir. Kısa ve net, Kürt devletinin kurulma zamanı gelmiştir. Yıl 2005. İmralı'daki terörist başı tarafından KCK, Kürdistan Topluluklar Birliği kurulur. KCK, PKK'nın çatı örgütüdür. KCK Sözleşmesi, ulus devlet modelini reddeder.
Demokratik Konfederalizm adı verilen bağımsız bir öz yönetim modelini temel alır. KCK Sözleşmesi, Türkiye, Suriye, İran ve Irak'taki PKK ve uzantılarının kendi öz yönetimlerini kurmalarını ve kendi kaderlerini tayin etmelerini savunur. Hedef, Irak, Suriye, İran ve Türkiye'de önce özerk, ardından dört parçanın birleştirilerek bağımsız bir Kürdistan devletinin kurulması. Terörsüz Türkiye sürecinde PKK başı Öcalan'ın dinlendirdiği demokratik konfederalizmin anlamı işte budur. DEM Partisi yetkililerinin sıkça dile getirdiği eşit yurttaşlık, yasal ve anayasal düzenlemelere ihtiyaç var. Yerel yönetim reformu, yerel demokratik yönetimler şeklinde kulağa hoş gelen kavramların anlamı budur. Asıl hedef KCK Sözleşmesi'nde belirtildiği gibi ulus devletin yok edilmesidir. Yani Türkiye'nin parçalanmasıdır. Suriye sahnesindeki gelişmeler ABD'nin kontrolünde netlik kazanmış durumda. SDG-PKK ile Şam yönetimi arasında uzlaşılan konular belli oldu. SDG-PKK kendi bölgesindeki petrolü işletecek. Sadece belirli miktarı Şam'a verilecek. Sınır kapılarına ve kurumlara SDG'nin onayı olmadan Şam'dan personel atanmayacak. Sınır kapılarının ve kurumların güvenliğini SDG sağlayacak. Şam güçleri Fırat Nehri'nin doğusuna, yani SDG bölgesine geçmeyecek. SDG-PKK güçleri yeni Suriye ordusu içinde 3 askeri tümen ve kadın savunma tugayı ile birkaç bağımsız tugaydan oluşacak. Yani tümen ve tugaylar kendi bütünlüklerini, emir komuta sistemini koruyacak. Uzlaşılan konuların özeti, güçlendirilmiş özerk bir yönetim modeli. Entegre dedikleri kavram aslında güçlendirilmiş özerk bir yönetim. Biz hala Suriye'deki SDG, YPG, PKK silah bırakacak mı diye tartışırken, SDG, PKK, Kuzey Irak modelini esas alan güçlendirilmiş özerk bir yapı için anlaşmış bile. Haritalar çizilmiş, roller paylaşılmış. Daha eskilere gidelim. Yıl 1983. ABD'li profesör Noam Chomsky, Kader Üçgeni adlı kitabında Kudüs Amerikan Girişimcilik Enstitüsü'nün raporuna yer verir. Raporda PKK başının KCK Sözleşmesi ile örtüşen şu bilgiler dikkate değer. Orta Doğu'da ulusalcılık ve ulusal kimlik yok edilmeli. Bunun için de Orta Doğu Osmanlılaştırılmalıdır. Böylece bölgede Batı çıkarlarına karşı çıkacak ulusal güç ve direnç kalmayacak. Sistemlerin çarkları rahatlıkla işleyecektir. ABD için en tehlikeli düşman ve tehdit, bağımsızlık tehdididir.
ABD ne diyor? Ulus devlet ABD için tehlikelidir. 21 Temmuz 2025'te İsrail ne dedi? Güçlü ulus devletler İsrail için bir tehdittir. Hedef sadece coğrafi bölünme değil. Cumhuriyetin temel taşı olan Atatürk'ü Türkiye'den çıkarma projesidir. Atatürk'ü Türkiye'den çıkarın, geriye Afganistan kalır.